Evet değerli dostlarımız, Ulu Cami'den yine her zamanki olduğu gibi
Yöneticilerin bu cesareti gösteremediği görüldüğü için hilafet nidaları gök kubbeyi inletti. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah.
Evet, artık cılız kınama mesajlarını kime, kimse ciddiye almıyor. Bu açıklamalar yüreğimizdeki ateşi soğutmuyor. Görüyorsunuz, Hristiyan dünyasından bile bu katliamları kınayanlar oldu. Bir yaratıcıya inanmayan sosyalistler, komünistler, ateistler bile kınadı. Hatta bir kısım Yahudiler bile kınadı. Şimdi siz de bunlarla birlikte kınayacak mısınız? Ey güç ve otorite sahibi yöneticiler! Sizler de zayıf ve çaresizler ile birlikte kınayacak mısınız? Kınama zayıf ve çaresizlerin yapacağı bir iştir. Kınama mazlum Filistin halkı içindir. Kınama Ahmet'in mazlum mustazaf halkı içindir. Çünkü onların buna karşı koyacak güçleri ve orduları yok.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Lebbeyk!
Lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Aksa! Günlerdir meydanları dolduran ve ellerinden hiçbir şey gelmeyen çaresiz Müslümanlar kınar. Çünkü onların ellerinden gelen bir şey yok. Ama ordulara sahip olanlar kınamaz, kınayamaz. Tanklara, uçaklara, İHA'lara, SİHA'lara, yüz binlerce askere sahip olanlar kınamaz, kınayamaz.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Güç sahibi olanlar hak bildirir, gereğini yapar ve kardeşlerimizi zulmedenlerin kanlı ellerinden kurtarır. Müslümanlardan oluşan orduları saf saf yürütürler. Güçleriyle zalimlerin yüreklerine korku salarlar. Rab, Rablerinin şu ayeti kerimede emrettiği farzı yerine getirirler. Ey iman edenler! Size ne oldu ki Allah yolunda seferber olup topluca cihada çıkınız dendiği zaman ürkeklik ve gevşeklik yere, gevşeklikle yere çakılıp kalıyorsunuz. İşte işgalci Yahudi varlığına karşı yapılması gereken şey budur. Zira onlar sadece bundan anlarlar.
Bir ruh, bir den, Neftika ya Aksa. بالروح بالدم نفديك يا أقصى.
Şimdi de güç ve kuvvet sahibi olan yöneticilere sesleniyoruz. Sizler artık kınamaktan vazgeçin. Yoksa sizler Rabbimizin şu ayetinde ifade ettiği kimseler gibi mi yapıyorsunuz? Ba'da euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ferihel muhallefûne bimak'adihim hilâfe Resulillah. Resulullah'a muhalefet edip geride oturanlar, kadınlarla ve çocuklarla oturanlar ve kerihu en yucahidu bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah. Allah'ın yolunda mallarıyla canlarıyla cihat etmeyi kerih gördüler. Ve kâlû lâ tenfirû fil har. Dediler ki bu sıcakta cihat mı edilir? Kul, onlara de ki naru cehenneme eşeddu harren. Cehennem ateşi daha da sıcaktır. Lev kânû yefkahun. Ancak bunu idrak edemezler. Dolayısıyla diyoruz ki sizler ey yöneticiler, ey gücü ve kuvveti emrinde amade olan kişiler, ey dünya beşten büyüktür diyenler, niçin Filistinli kardeşlerimiz için orduları seferber etmiyorsunuz? Niçin İHA'ları ve SİHA'ları göndermiyorsunuz? Sadece kınamakla yetiniyorsunuz. Ya orduları seferber edin ya da ümmete, bizlere yol açın. Çünkü biz kefenimizi çıkmış ve ölüme hazır bir vaziyette ölüm.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Aziz Müslümanlar, tek hakikat ordulara karşı ordularla karşılık vermektir. İslam ümmeti adına Mescid-i Aksa'nın koruyuculuğunu yapanların imdadına koşmaktır. Artık Müslümanların tek talebi budur. Tüm dünyada meydanlardan yükselen çağrı budur. Tüm Müslümanlar hep bir ağızdan şu nida ile feryat etmektedir. Ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya,
ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya,
ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya,
ordular Aksa'ya, ordular Gazze'ye,
ordular Aksa'ya, ordular Gazze'ye, ordular Aksa'ya, ordular Gazze'ye.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Allahümme iğfir lil mu'minine vel mu'minat. Allahümme ansurul İslam vel müslimin. Allahümme ansurul müslimine fi Filistin. Allahümme ansurul müslimine mücahidine fi Filistin. Ya Rahman ya Allah. Ya Zel Celali vel İkram. Allah'ım son olarak bu mübarek günde, mübarek cuma saatinde, mübarek topraklarda Gazze'de zulme maruz kalan kardeşlerimiz için ellerimizi semaya kaldırıyor ve sana yalvarıyoruz. Ya Rahman ya Allah, ya Zel Celali vel Mustazaf. Ey mustazafların Rabbi olan Allah'ım, Filistin'de gasip Yahudi varlığının katliamlarına maruz kalan mustazaf Müslüman kardeşlerimiz için senden yardım diliyoruz. Sen onlara yardım et Allah'ım. Kardeşlerimizin acılarını dindir, sıkıntılarını ginder Allah'ım. Ya Rahman ya Allah, ya Zel Celali vel Semi Allah. Ey iniltileri işiten Allah'ım, yakarışlarımızı, dualarımızı, niyazlarımızı geri çevirme. Dünyanın zalimlere dar, mazlum ve mustazaf müminlere geniş geldiği o hayırlı izzet dolu günleri yakınlaştır Allah'ım. Ya Rahman ya Allah, ya Zel Celali vel Kahhar. Ey Kahhar olan Allah'ım, katil İsrail'e, İslam'ın düşmanlarına, Müslümanların eliyle hiç unutamayacakları bir hizmet tattı. Sen onları Kahhar isminle kahru perişan eyle. Ya Rahman ya Allah, ya Zel Celali el Hayrul Makili. Allah'ım, sen ki ayetinde buyurduğun gibi tuzak kuranların en hayırlısısın. Sömürgeci kafirlerin şerir tuzaklarını başlarına geçir Allah'ım. Ve Müslümanlara zafer nasip eyle ya Rabbi. Ya Rahman ya Allah, ya Zel Celali el Muiz. Allah'ım sen ki muiz olan, dilediğini zelil kılansın. Katından göndereceğin yardım ve zaferle Gazze'deki sair İslam beldelerindeki Müslümanları izzetlendir ve İslam düşmanlarını, kafirleri zelil peşik perişan et Allah'ım. Ya Rahmanu ya Allah, ya Zel Celali vel Kadir. Ey Kadir olan Allah'ım, senin her şeye gücün yeter. Amenna ve saddakna. Sen bu Yahudilerin hesabını hem bu dünyada hem de ahirette en şiddetli bir şekilde gör Allah'ım. Ya Rahmanu ya Allah, ya Zel Celali vel Zul kuvve. Ey kuvvet sahibi olan Allah'ım, Gazze'deki çocuğunun cansız bedenine sarılarak ağlayan babaların, annelerin gözyaşlarını dindirecek, acılarını, kederlerini sonlandıracak katından hayırlı nusret gönder Allah'ım. Ya Rahman ya Allah, Ya Zel Celali vel Şehid. Her şeye şahit olan Allah'ım, işte buradayız. Kıyamımıza, yakarışımıza sen şahit ol ya Rabbi. Değerlerimizi her şeyden daha aziz bellediğimize şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ki kardeşlerimizi asla acılarıyla, dertleriyle baş başa bırakmadık. Kardeşlerimizin maruz kaldıkları zulümlere asla sessiz kalmadık. Sadece kınayan ve hiçbir şey yapmayan yöneticilerden asla ama asla razı gelmedik. Sen şahit ol ya Rabbi. Sen şahit ol ya Rabbi. Sen şahit ol ya Rabbi. Mescid-i Aksa ya gasip Yahudi varlığı askerlerin postallarıyla kirletilirken Gazze'de Kabe'den çok daha aziz olan kardeşlerimizin pak kanları, mübarek toprakları sularken Müslümanların başındaki yöneticiler Müslümanların yardımına ordularıyla icabet etmek yerine tarafları itidalli olmaya davet ettiler. En fazla kınadılar ve üç gün yas ilan ettiler. Bu nasıl bir zillettir Allah'ım? Bu nasıl bir zillettir? Allah'ım bu zilletten ve böylesi yöneticilerden bizler beriyiz. Sen bu sözümüze şahit ol ya Rabbi. Sen bu sözümüze şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rab. Ya Rabbimiz, onları sana şikayet ediyoruz. Onlara bildiğin gibi muamele eyle Allah'ım. Ya Rahmanu ya Allah. Ya Zel Celali vel Hasib. Ey hesap gören Allah'ım, Yahudiler ile ihanet anlaşması yapan, onlarla normalleşen yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Boş konuşup iş yapmayan yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Müslümanların kanlarını yerde bırakan yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Güçleri olduğu halde Yahudilerin katliamlarına ses çıkarmayıp sadece kınama açıklarını, açıklamaları yapan yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Sen hasib olan Allah'ımızsın. Onlardan en şiddetli şekilde hesap gör Allah'ım. Ya Rahman ya Allah, Ya Zel Celali vel Fettah. Ey Fettah olan Allah'ım, mübarek Aksa topraklarını gasip Yahudi varlığı İsrail'in işgalinden kurtarmak için Selahaddin Eyyubi gibi ordularını harekete geçirecek komutanlar gönder ya Rabbi. Katından kendisiyle sevineceğimiz bir zafer ve yakın bir fetih nasip eyle Allah'ım.
Mescid-i Aksa'yı işgal eden İsrail'i haritadan silecek olan orduları seferber edecek asrımızın Salahaddinlerini, Ömerlerini nasip eyle Allah'ım. Müslümanların imdat feryatlarına güçlü ordularla icabet ederek heybetleriyle düşmanın yüreğine korku salacak hayırlı liderleri bizlere acilen ikram eyle Allah'ım. Ya Rahman ya Allah, Ya Zel Celali vel Mu'in. Ey mu'in olan Allah'ım, kulların yardımcısı olan Allah'ım, Filistin'e nusret eli gönder ya Rabbi. Yardımını bekliyoruz. Acilen ikram eyle Allah'ım. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Raşidi Hilafet Devleti'ni bize nasip eyle ya Rabbi. İkinci Hilafet Devleti, ikinci Raşidi Hilafet Devleti'ni kurmayı bize nasip eyle Allah'ım. Ey dualara icabet eden Rabbimiz, sana yakarmak için açılmış bu elleri boş çevirme. Umudunu yalnız sana bağlamış kullarını çaresiz bırakma. Bölünmüş coğrafyamızın, parçalanmış ümmetimizin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kelime-i tevhid olan La ilahe illallah Muhammeden Resulullah sancağı altında birleştiği günleri görmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Raşid halifelerin sancağı altında, muzaffer komutanlar eşliğinde bize Filistin'in fethini sonrasında da Raşid halifenin arkasında namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rahmanu ya Allah, Ya Zelcelali vel İkram. Kafirlere rağmen, Yahudilere rağmen, zalimlere rağmen, hainlere rağmen, bütün kerih görücülere rağmen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allahümme hâze dua. Allahümme hâze dua. Ve minkel icabe. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala
Tekbir! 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 La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Hilafet! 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 Hilafet!
Hilafet, hilafet, hilafet.
Basın açıklamamız sona ermiştir. Rabbim sizlerden razı olsun. Ettiğiniz duayı kabul etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam. Evet değerli dostlarımız, Filistin'e destek, İsrail'e lanet mitingi yine Diyarbakır'dan halkımızın desteğiyle, ilgisiyle cuma namazından sonra çıkıldı ve burada Diyarbakırlı hemşerilerimiz aynı zamanda İsrail'in yapmış olduğu bu vahşeti lanetlediler değerli dostlarımız. Evet. Evet değerli dostlarımız, biz de Diyarbakır'dan Cuma'dan sonra bu Filistin'in desteğini biz de geldik. İsrail'in yapmış olduğu bu vahşeti ben de yürekten lanet ediyorum. İnşallah Müslümanlar birlik ve beraberlik içerisinde Mescid-i Aksa'nın kurtulması için hepimiz elimizden geleni yapmamız gerektiğini biliyoruz. Gerekirse Mescid-i Aksa için ölmemiz gerektiğini Müslümanlar olarak bilmemiz lazım. Orası bizim ilk kıblemiz. Kabe ikinci kıblemiz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıktığında Sübhanellezi esra bi abdihi leyle minel mescidil haram ilel mescid-i aksallezi ayetinde Mescid-i Aksa'dan göğe yükselmiştir. Orası bizim ilk, ilk kıblemizdir. Bundan dolayı oranın e, önemi Müslümanlar için e, inanılmaz derecede önemlidir. Bundan dolayıdır ki biz de her zaman e, Mescid-i Aksa'nın kurtarılması için, Kudüs'ün kurtulması için elimizden geleni yapmamız gerektiğini tüm Müslümanlar olarak bilmemiz lazım diyoruz. Sizlere kalbi selamlarımı sunuyorum değerli dostlarım.